MEMUR-SEN Genel Merkezi'nde, MEMUR-SEN ve SAĞLIK-SEN'in ortaklaşa düzenlediği basın toplantısında, sekizinci dönem toplu sözleşme talepleri kamuoyuyla paylaşıldı. Toplantıda konuşan MEMUR-SEN Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan, kamu kurumlarında görev yapan sağlık çalışanlarının karşılaştığı sorunlara dikkat çekerek, çözüm odaklı taleplerini sıraladı. Basın açıklamasında, sağlık emekçilerinin özlük haklarının iyileştirilmesine yönelik talepler öne çıktı. Özellikle taban ödemenin artırılması, nöbet ücretlerinin iki katına çıkarılması ve teşvik ek ödemelerinin yükseltilmesi gibi konular gündeme getirildi. Toplantı, sağlık çalışanlarının daha adil ve sürdürülebilir çalışma koşullarına kavuşması yönünde atılacak adımların önemine dikkat çekilerek sona erdi.
Burada mevzuat biriminde çalışan arkadaşlarımıza, teknik ekibimize ve tüm teşkilat mensuplarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Kıymetli basın mensupları, sekizinci dönem toplu sözleşme tekliflerimizi açıklayacağımız basın toplantımıza hoş geldiniz. Toplu sözleşme görüşmeleri tekliflerimizi kamu işveren heyetine sunmamız ve pazartesi günü gerçekleştirdiğimiz açılış toplantısı ile başlamış bulunmaktadır. Sağlık ve sosyal hizmet kolunda ilk müzakeremizi Cuma günü gerçekleştireceğiz. Bugün yetkili sendika olarak sağlık ve sosyal hizmet profesyonellerimiz adına kamu işveren heyetine sunmuş olduğumuz teklifleri sizlerle paylaşacağız. Değerli arkadaşlar, bizler Sağlık Sen olarak iki yüz elli bini aşkın hekim için, dört yüz elli binden fazla ebe ve hemşire için, kısacası sekiz yüz elli binden fazla sağlık ve sosyal hizmet profesyoneli için toplu sözleşme masasında olacağız. Her bir hekimin, her bir hemşirenin, her bir ebenin sorumluluğunu ayrı ayrı hissederek onların emeğini formalarındaki teri savunacak hakları için mücadele edeceğiz. Değerli basın mensupları, hekim, hemşire, ebe, sağlık memuru, paramediğin alım gücü düşmektedir. Vergi yükü esas olarak ücretli kesimin üzerine binmiştir. Bu durumu Maliye Bakanlığı'nın açıkladığı verilerde, verilerde de açıkça, açıkça gördük. En fazla vergiyi hekimler, hemşireler, bordrolu çalışanlar vermektedir. Hekimin, hemşirenin nöbet ücreti güncelliğini yitirmiştir. Giyim yardımının piyasa gerçekliğiyle bağı kopmuştur. Hemşireye ödenen giyim yardımı ile değil forma almak, çorap dahi alınamamaktadır. Emekliliğe yansımayan ek ödemeler erimiştir.
Değerli basın mensupları, bugün bir hekimin, bir hemşirenin, bir ebenin geleceğe umutla bakabilmesi için sadece enflasyona göre değil, refah payı ve alım gücünü esas alan kalıcı bir ücret politikasına ihtiyaç vardır. Ayrıca emeğe hakkını teslim eden, alın terini koruyan ve refahı tabana yayan adil bir ekonomik sistem gereklidir. Ekonomik istikrar sadece piyasaların değil, hekimin, hemşirenin, ebenin huzuruyla mümkündür. Onun için diyoruz ki reel kaybı durdurulmalı, alım gücü korunmalı, hekimin, hemşirenin, ebenin maaşı adil seviyelere çıkarılmalıdır. Bunun sağlanması için de geçen hafta MEMUR-SEN olarak açıkladık. Bir kez daha buradan tekrar etmek istiyorum. iki bin yirmi altı yılı için yılın ilk yarısında taban aylığa on bin T L seyyanen zam. Bunun yanı sıra yüzde refah, yüzde on refah payı ve yüzde yirmi beş oransal zam yapılmalıdır. Yılın ikinci yarısında ise yüzde yirmi oransal zam uygulanmalıdır. iki bin yirmi yedi yılı için yılın ilk yarısında taban aylığa yedi bin beş yüz T L zam yapılmalı, ayrıca yüzde yirmi oransal artış sağlanmalıdır. İkinci yarıda ise yüzde on beş oranında zam yapılmalıdır. Değerli basın mensupları, bizler bu ülkenin hemşireleriyiz, hekimleriyiz, ebeleriyiz. Her birimiz bu necip milletin sağlığı için mücadele eden sağlık ve sosyal hizmet profesyonelleriyiz. En zor zamanların, en sıkıntılı dönemlerin neferleriyiz. Pandemiden depreme, salgından afetlere kadar bu ülkenin her zorlu anında en önde hekimler olmuştur, hemşireler olmuştur, sağlık ve sosyal hizmet çalışanları olmuştur. Buradan maliye bürokrasisine, ilgilisine, yetkilisine, özetle kamu işveren heyeti yetkililerine birkaç soru yöneltmek istiyorum. Yoğun bakım şartları nedir? Ya da hangi hastalar yoğun bakımda tedavi görmektedir? Yoğun bakımda çalışan emekçilerin nasıl çalıştığını bir kez daha hatırlatalım. Değerli arkadaşlar, yoğun bakımda yatan hastanın bilinci yoktur. Yoğun bakımda yatan hasta konuşamıyordur, beslenemiyordur, yürüyemiyordur. Temel ihtiyaçları karşılanamıyordur.
Haliyle her türlü bakıma ihtiyacı vardır. Tedavisini hekim yapar, tıbbi bakımını, beslenmesini, kişisel bakımını hemşire yapar. Her anını hemşire takip eder ve yine yanında her zaman hekim vardır, hemşire vardır. Peki bu şartlarda çalışan bir, bir hemşirenin alacağı nöbet ücreti nedir? Tüm bu işlemleri yapan hemşirenin Temmuz ayı itibariyle zamlı haliyle alacağı nöbet ücreti yüz on altı T L'dir. Doğru duydunuz, yüz on altı T L. Peki hekim ne kadar alacak? O da yüz altmış sekiz T L. Bu tablo hakkaniyetten uzaktır. Yoğun bakımı gören, o koridordan bir kez geçmiş birinin vicdanı bu rakamları kabul etmez, etmemelidir. Değerli arkadaşlar, Sağlık Bakanlığımızın son dönemlerde özellikle gündeme getirdiği bir konu var. Kamuoyunda aşikarsınızdır. Normal doğumun teşvik edilmesi amacıyla ortaya konulan normal doğum eylem planı. Peki normal doğumun yaygınlaştırılması ya da gerçekleştirilmesinde asli unsur olan ebelerimizin durumundan ne kadar haberdarız? Bir normal doğumun gerçekleşmesi için ebenin verdiği çabadan kimin haberi var? Aldığı riski kaç kişi biliyor? Gecenin üçünde sancı içinde gelen o anneyi rahatlatan, saatlerce ona refakat eden, her saniyesinde yanında olan o ebenin yaptığı mesainin yıpranmasının ne karşılığı var? Hem de I L O normları ortadayken. Değerli arkadaşlar, biz gece tazminatı talebimizde ısrarcıyız. Çünkü normal gün içinde yapılan mesai ile gece yapılan mesai aynı şey değildir. Bu, bu dünyanın her yerinde böyledir. Gece çalışan daha hızlı yıpranır. Gece çalışan daha fazla yorulur. Gece çalışan çok daha farklı sorunlarla karşı karşıya kalır. Hekimin, hemşirenin, ebenin hakkını teslim etmek zorundayız. Kıymetli basın mensupları, canımızı emanet ettiğimiz bir hekim kolay yetişmiyor. Öncelikle üniversite sınavında hatırlı, hatırı sayılır bir sıralama yaparak tıp fakültesine giriyor. altı yıllık tıp eğitiminin ardından dünyanın en zor, en nitelikli sınavlarından olan T U S sınavına giriyor ve beş yıl daha uzmanlık eğitimi alıyor.
Yetmiyor, iki yıl daha yan dal uzmanlığı eğitimi alıyor. Tüm eğitimlerin arasında mecburi hizmetini yapıyor, devletine, milletine borcunu ödüyor. Bu uzun, bu uzun soluklu ve zorlu eğitim süreci ile bitmiyor. Halkın sağlığı için günceli takip etmek, kendini geliştirmek için çalışmaya devam ediyor. Ve biz geliyoruz bu şartlarda görev yapan bir hekime yüz kırk altı lira yirmi dokuz kuruş giyim yardımı yapıyoruz. Kıymetli basın mensupları, kamu işveren heyetine sunduğumuz toplu sözleşme talepleri yaklaşık on aydır yaptığımız anket çalışmaları, saha çalışmaları, çalıştaylar, meslek örgütleri ile görüşmeler, temsilcilerimiz, şube yönetim kurulları üyelerimiz ve şube başkanlarımızın çabası ve Genel Merkez Yönetim Kurulumuzun koordinasyonu ile uzun soluklu bir çalışmanın sonucudur ve sahanın gerçeklerini ifade etmektedir. Sahanın nabzını tutarak mevzuat uzmanlarımızla derinlemesine hazırladığımız yetmiş yedi talebimiz mevcuttur. Taleplerimizi hiçbir branşı dışarı bırakmadan hazırladık. Şimdi masada mücadelemizi sürdüreceğiz. Hekimimizin, hemşiremizin, sağlık memurumuzun, paramediğimizin, sosyal hizmet uzmanımızın sahada nasıl çalıştığını kamu işveren heyetine de anlatacağız. Değerli arkadaşlar, sağlık ve sosyal hizmet kolunda yer alan taleplerimizi sizlere aktarmak istiyorum. Hekimin, hemşirenin, ebenin nöbet ücretlerinin hesaplanmasında kullanılan gösterge rakamları iki kat artırımlı uygulanmalı, resmi ve dini bayramların yanında ulusal tatil günlerinde tutulan nöbet ücretleri de yüzde elli artırımlı ödenmelidir. Hekimin, hemşirenin, paramediğin, hizmetlinin sabit ödemeleri yüzde elli oranında artırılmalıdır. Akşam yirmi ile sabah sekiz saatleri arasında çalışan hekime, hemşireye, ebeye, ebeye, paramediğe gece çalışma tazminatı ödenmelidir. Hekimin, hemşirenin, sağlık profesyonellerinin ek ödeme tavan oranları artırılmalıdır. Aynı şekilde hekimin, hemşirenin, diş hekiminin, eczacının, fizyoterapistin, sağlık profesyonellerinin teşvik ek ödemeleri artırılmalıdır.
Sağlık lisansiyerlerinin beklentisi karşılanarak tüm sağlık meslek mensuplarının taban ödeme katsayıları yüzde yüz oranında artırılmalıdır. yüz on ikide çalışan hekimin, paramediğin, A T T'nin taban ödemesine ilave artış yapılmalıdır. Yıllık izinlerde ek ödeme kesintisi yapılmamalıdır. Ücreti kesilen bir yıllık izin, izne çıkan personel, personeli cezalandırmaktadır. Bu uygulamaya son verilmelidir. İdari izin veriliyor, resmi açıklama yapılıyor, kamu çalışanları izinli sayılacaktır. Ama o açıklamada görünmeyen bir gerçek var. Sağlık çalışanı izinli değil, görevde. yüz on ikide, acilde, serviste, yoğun bakımda, sosyal hizmet kurumlarında. Hemşire, hekim, ebe, A T T, sosyal hizmet uzmanı görev başında. Peki ya ücretler? Diğer memurlar izinliyken ücretini tam alıyor ama ebe, hemşire, sağlık çalışanı çalıştığı halde ücreti kesiliyor, eksik veriliyor. Bunun için idari izin günlerinde çalışılan sürelerin karşılığı mutlaka verilmelidir. Sosyal hizmetlerde ek ödemenin kapsamı genişletilmeli ve oranı artırılmalıdır. Sosyal hizmetlerde nöbet ücretleri ve ek ders ücretleri artırılmalıdır. Aile hekimi ile aile hemşiresi ve ebesinin destek ve teşvik tavan ödemeleri artırılmalıdır. Aile hekimi ile aile hemşire ve ebelerinin tarama ve takip katsayıları yükseltilmelidir. Hekimin, hemşirenin, ebenin, sağlık ve sosyal hizmet profesyonellerinin özel hizmet tazminatları artırılmalıdır. Birinci dereceye düşen tüm memurlara üç bin altı yüz ek gösterge verilmelidir. Hekimlerin dört bin iki yüz olan ek göstergeleri yedi bin iki yüze yükseltilmelidir. Sağlık ve sosyal hizmet profesyonellerinin mevcut giyim yardımlarına ilave olarak özel görev kıyafeti adı altında giyecek yardımı yılda iki kez ayni olarak verilmelidir. Alınan bütün ücretler, nöbet ücreti, teşvik, taban emekliliğe hepsi yansımalıdır. Uzman hemşire, uzman ebe ünvanlarına yönelik kadrolar tahsis edilmeli, tazminatları, ek ödemeleri artırılmalıdır. Üniversite hastanesi çalışanlarına tayin hakkı verilmelidir.
Yardımcı hizmetler sınıfındaki personel ünvanlarına göre teknik hizmetler sınıfına veya genel idari hizmetler sınıfına geçirilmelidir. Burada özellikle söylemek istiyorum, artık Sağlık Bakanlığı bünyesinde ve diğer devlet memurları bünyesinde yardımcı hizmetler sınıfı diye bir sınıf iş olarak kalmamıştır. Bu e, arkadaşlarımız genelde e, çalışma yerlerinde idari işlerde çalışmaktadırlar ve bunların arasında lisans, ön lisans, yüksek lisans ve hatta doktoralarını yapmış olan hizmetli arkadaşlarımız vardır ve bunların hala kadroları hizmetli statüsündedir. Mutlaka bu arkadaşlarımızın kadroları bu dönemde ya teknik hizmetler sınıfına ya da genel idari hizmetler sınıfına geçirilmelidir. Değerli basın mensupları, sekizinci dönem toplu sözleşme tekliflerimizin tamamı ve detayları Sağlık Sen web sitemizde yayındadır. Toplu sözleşme sürecimizin, toplu sözleşmenin süreci ve sonuçları itibariyle sağlık ve sosyal hizmet profesyonellerimize, kamu görevlilerimize, emeklilerimize, milletimize, ülkemize hayırlı sonuçlar getirmesini temenni ediyorum. Son olarak tekliflerin hazırlanmasında emeği geçene, başta hukuk ve mevzuat toplu sözleşmeden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Irgatoğlu başta olmak üzere burada mevzuat biriminde çalışan arkadaşlarımıza, teknik ekibimize ve tüm teşkilat mensuplarımıza gönülden teşekkür ediyorum. Sizlere de katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun.